Merhaba arkadaşlar, bugün Akinatör. Evet, öncelikle bir tane kelime tutuyorum. Şu anda ekranda yazıyorum arkadaşlar. Çoğunuzun bildiği bir şey. Bu arada arka planı da nasıl? Tamam, hadi tuttum kelimemi. Bille görelim bakalım Akinatör. Hayır. Evet. Ee, hayır. Evet. Evet ya, bakın çok yaklaştı. Hayır. Evet arkadaşlar buldu. Ya buldu ya. Hızlı oldu ama. Hadi be, bulamadım. Bir de arkadaşlar ikide bir çıkıp girmem gerekiyor. Çünkü yani oyunda normalde para ödemeniz lazım ama ben böyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ekrana karakterimizi yazıyorum. Bu arada yorumlara kendi kelimelerinizi yazın. Bir sonraki bölümde bunları deneyeceğiz. Bir dakika. <laughs> Ya bir tamam. Şöyle arkadaşlar ekrana yazıyorum. Hadi bakalım bunu da birlikte görelim. Akinatör. Evet. Ee, hayır. Hayır. Hmm. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Arkadaşlar öğrendi. Ya zaten ya bildi, bunu da uğraşamam. Tekrar girelim. Arkadaşlar sıradaki soracağım şey imkansız. Şöyle yazayım ekrana arkadaşlar. Ee, bir dakika biraz düşüneyim ben ya. Arkadaşlar buldum. Kendimi soracağım. Tabii benim kim olduğumu biliyorsundur umarım Akinatör. Şöyle yazalım arkadaşlar. Çok kişi Akinatör'ün böyle sizi dinlediğini söylüyor. O yüzden kelimeleri ekrana yazıyorum. Başlayalım. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Yani evet. Evet. Hayır. Evet. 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 Hayır. Hayır. Ee, hayır. Aslında ee, hayır. Şey. Hayır. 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 Hayır.
Bildim. Ama kanalımın ismini bilemedin. Aha, sen de beceriksizsin Akinatör. Evet. Evet. Hayır. Evet. Evet yaparım. Evet. Hayır. Hayır. Mm-mm. Hayır. Reklam. Tamam. Şimdi şimdi arkadaşlar bayağı zor bir soru soracağım. Bakın ekranda yazıyorum. Bu arada bu videoyu izliyorsan başımız üzerinde yerim var. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Ee, herhalde. Hayır. Evet. Hayır. Ee, bilmiyorum. Hayır. Samet Karataş'ı soracaktı herhalde. Ee, hayır. Ee, evet. Hayır. Hayır. Ee, hayır. Evet. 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 Hmm, hayır. Oo, yakışıklı yüzü de varmış. Ama nereden bildi ya? Bunu da bilemezsin. Neden? Arkadaşlar bu kez bayağı zor bir şey tutacağım. Bunu da bilemeyeceksin Akinatör. <laughs> Şimdi arkadaşlar şuraya yazıyorum. Bir de Yukrop bu videoyu izliyorsa merhabalar. Tamam yazdım. Bunu da bilemezsin Akinatör. <laughs> Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Ee, hayır. Hayır. Hayır.
Hmm, evet. Hayır. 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 Bilemedi, yapamadın. Sen bir beceriksizsin Akinatör, kazandık. Arkadaşlar son bir soru daha soracağım. Şimdi bakın yazıyorum. Bunu da bilemez. Tamam, başlayalım. Ne kız mı? Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Ha, evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Ee, iki dakika bir bakıp e, baktım ve varmış. Umarım biz de oluruz. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Ee, bilmiyorum. Ee, evet. Ben ölür ve gider. Bye. Ve abone olun. Görüşürüz.